Ebru'nun da işte barajla ilgili bir endişesi var ama aslında bakınız o bariyer sıkıntısı var. Nasıl bariyer sıkıntısı nedir Ebru'nun, bu nedir diye merak ediyorsanız işte görmedikleriniz duymadıklarınız size bu gizemli konuyu da açıklıyor sevgili izleyiciler. Bariyer ne demek?
Gerçek bizi olmayı bekleyemezsin. Sen de olma dedim kendisi için. Yani çünkü sonuçta bu oyun. Ve herkes ister istemez iki kere düşünüyor yapmadan önce bir hareketi.
Herhalde kasıyorsun kendini.
Kasıyorsun kendini.
Normalde böyle misin?
Normalde böyle değilsin işte. Aynen öyle.
Ben aynı böyle <laughs> arkadaşlar çıkamıyorum.
Hayır yani genel bir tip var ama tabii kastığın yerler var yani.
Tabii canım.
Aynen öyle.
Durmak istediğin yerler var ki normalde durmazsın.
Aynen öyle.
Rüyamda eğleniyordum ben gene.
Ben de 36 ve 3 gördüm.
36 ve 3.
36 3'e bölük 12 çıktı.
9, 11, 12, 13.
12 beni eliyor.
12'yi 3'e bölsen 4 çıkar ve demek ki bu hafta dördüncüsün.
Veya Tuğba elendi, 12'yi 3'e böldük.
Evet.
12
1, 4. Evet bu hafta dördüncüsün.
Aa 12 seni eliyor.
12 beni eliyor da olabilir.
Ne?
12 bunu eliyor.
36 yaşında bir kadın bana 3'ü gösteriyormuş rüyasında.
Nasıl 12 buna ediyor?
Rüyaya bak, 36 yaşında bir kadını.
Yani ben 3 diyeceğim, ben Volkan'ı eleyeceğim. Gitti.
Ben hep böyle yaparım. 36, 3. 3 ile 6, 9.
Sen oyna bak, oyna.
3 daha 12.
Ben bakıyorum.
1 ile 2'yi çarp 3.
Ben inandım. Polemiğe girme.
Üçüncü olacak. Üçüncü olacağım valla. Ben bu hafta bariyerde değilim.
Bariyer ya. Hay o bariyerler yesin götürsün seni.
Ay yeter artık. Kendim ben bu hafta.
Niye ben öyle diyorum?
Her hafta aynı taktik uygulanmaz ki ya.
Yani değişmeyen şey yok olmaya
Allah Allah.
Sağ ve sol bahçem, okey?
mahkum değil mi?
Sağ.
Yorum yapmak isteyen var mı?
Hepsini almış bir korku Öykü Hanım.
İmran'ın rüyaları gerçek oldu.
Almaz mı? Yarın final.
Yani hepsi de korkuyor. Ben mi eleneceğim, öbürü mü elenecek? Mustafa da korkuyor.
Mikrofonu <laughs> yalnız Mustafa korkmuyor.
Mustafa çok sinsi.
Ebru da elenmez, Ebru da elenmez.
Mikrofon, mikrofon.
Ama Aynur
Ebru elenmez, Ebru birinci olacak.
Aynur bu hafta yine birinci olacak canım benim.
Aynur baraj dışı kalacak.
Baraj dışı diyen var. Herkes de başka bir şey.
Evet, Aynur baraj dışı kalacak,
Evet, Mustafa ile ilgili.
Hayır, Aynur birinci olacak.
göreceksiniz. Kalacak, kalacak Mustafa birinci.
Merhaba Öykü Hanım. Ebru ve saz arkadaşlarının çırpınışlarını şimdiden görebiliyorum. Aynur zafer sarhoşu çenesine vurdu kızın. Mustafa sessizliğini bozsun artık. Biz onu birinci görmek istiyoruz diyor. Bir sen Sarıöz.
Teşekkürler, teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz e-mailiniz için.
O istiyoruz.
Mustafa gergin sevgili izleyiciler. Biri bizi gözetliyor evinde. Bir rahat bırakmadılar ki oyununu oynasın. İşte herkes böyle etrafında. Ebru da yine hadise ve olay mahallinde. Bakalım neler yaşanmış.
Bir tanesinin önünü açacağım, vezir yapacağım artık.
Açamıyorum ya, bir tanesini kurtarmam lazım.
İşte o en sağdakini aç, soldakini açarsın.
Piyonları bir yiyeyim. Zaten iki tane piyonum kaldı.
Eh be Mustafa ya.
Ben bilmiyorum zaten.
Hakikaten yani ha.
Oyna oyna. İki piyonum kaldı.
Allah Allah. Nasıl tutamazsın kendini anlamıyorum ya.
Tuttum helal hiçbir şey
Nasıl tuttun ya?
Adam zaten biliyordu onları.
Ya biliyor bilmiyor.
Ya tam oyna oyna.
Ya ondan ya.
Ya ne yenilecek de ben senin oyuna hiç müdahale ediyor muyum?
Evet.
Ay niye edeyim ki yani, satranç bu ya.
Ya tamam hadi oyna ya. Sen de sus.
Her oynadığımızda ama yani söylüyorum, tatlı tatlı söylüyorum her oynadığımızda ya. Onun haricinde kimseyle oynayamıyorum karışma olmadan.
Uzatma.
Allah Allah. Ya uzatan sensin Mustafa, ben uzatmıyorum. Uzatıyorsun, bir 15 gündür uzatıyorsun.
İnsan yenerken karışınca bir şey olmaz da yenilirken karışmayınca olur.
Hayır ya, ben yenerken de karışma yani. Biliyorsan gelirsin oynarız. Ben onunla geçersin oynarsın.
Ama karışma insan bak oyunda. Karışıldığı zaman bir şey demiyorum galiba.
Ne? Ne?
Yok bir şey ya, sen oyununa bak.
Mustafa.
Agresifim, sinirliyim.
Mustafa. Şşt, sana bak. Mustafa. Mustafa.
Karışayım mı İmran azıcık gelip
Mustafa!
oraya?
Benim oyuma ne karışır, adamlar olacak.
Bak yine aynı hareketi yapıyorsun beğenmediğim. Mustafa diyorum.
5-3.
Neye tamam ya diyorsun bana?
Ya bakmak istemiyorum diyorum ya. İnsan azıcık da siz de halden anlayın bari.
Allah Allah. Terbiyesizliğe bak ya.
Ya sen şimdi bak bana terbiyesiz diyemezsin yani.
Bakma bana şu anda.
Tamam, bakmayacağım Terbiyesiz diyemezsin.
Şu anda bana bakma. Terbiyesizsin.
Terbiyesiz diyemezsin.
Kaçıncı kez yaptın bunu bana? Mustafa diyorum bakmıyorsun.
Ben bundan sonra da her defasında yaparım.
Senin ismin Mustafa mı değil mi kardeşim?
Değil.
Güzel isim takarım sana ama.
Terbiyesiz diyemezsin.
Terbiye müsaade etmiyor.
İsim de takamazsın. Hiçbir şey de yapamazsın.
Terbiye müsaade etmiyor.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın Ebru.
İyi tamam Mustafa hadi.
Tamam mı?
Bana sataşma.
Bitti o zaman.
Başkalarına sinirlenip bana sataşma hadi.
Tamam, Bitti o zaman.
Hadi hadi.
Hadi hadi falan anlamam. Ama terbiyesiz diyemezsin, onu söyleyeyim tekrar. Öyle bir hakkın yok.
Öf.
İşte öf.
Ne oldu? Tavla oynuyorduk bir anda.
Çok güzel, hiç yüz vermedi ona, gördün mü?
Da değil ki ona.
Ne güzel oldu.
Ne güzel oldu, bozdu.
Ne güzel oldu.
Hak etti ama.
Kendi sataşıyor.
Teker teker.
Ne güzel oldu.
Ebru kendi sataşıyor.
Evet.
Karşılığını alamayınca da agresifleşiyor.
Ama az önce görüntüde izledik zaten. Ben oynuyorum ve özellikle de uğraşıyorum diyor.
Ama Mustafa'nın bakmak zorunda mı?
Mustafa'm kibarlığını bozmadı.
Ay yerim.
Tam Anadolu çocuğu. Tam bir Türk çocuğu. Onun için ne kadar kibar söyledi ya. Nasıl bu birinci olmasında kim birinci olsun şuraya bak.
Oyları göndereceksiniz o zaman.
Kişiliğini belli ediyor. Kişiliğini orta yere koyuyor. Oyun oynamıyor. Çocuk gerçek haliyle söylüyor.
Zaten sizi başka türlü inandırmak mümkün değil ki. Siz oy gönderin diyeceğim.
Aynur nerede? Aynur bir birinci olmaktan bak Mustafa ilk işte birinci oldu. Hiç şımardı mı? Şımardı mı? Ama Aynur şımardı.
Bir saniye hanımefendiye mikrofonu verelim.
Şımarmadı.
Bir saniye.
Olsun.
Evet, bir saniye lütfen.
Acaba Mustafa plan mı yapıyor?
Neyin planı mesela?
Acaba bu hafta birinci olur muyum, olmaz mıyım? Birinci olmazsam beni kim gönderir bu evden? Çünkü bir Mustafa daha var. O daha biraz havalı bir Mustafa. Acaba onu bırakırlar da ben Mustafa'yı mı postalarlar diye mi korkuyor?
Haftanın birincisi kim olacak? Mustafa tabii ki birinci olmak istediğini.
Haftanın birincisi bence 14 Mustafa olacak gibi geliyor.
Hayır, hayır, hayır.
Benim de size yeminle 4 tane telefon, 4 kişiyiz evde. Oylarımın hepsi 14 Mustafa'ya.
Yani bir anda böyle bambaşka tersine dönecek yani.
Daha burada başlayacağım reklam arasında. Evet.
0-1 iken 14 bir anda.
Sürpriz 14 Mustafa sürpriz yapacak.
Dönebilir.
Evet, bir saniye.
Öykü Hanım.
Bir insanın ismini söylendiği zaman bakılması lazım. Saygısızlık yapıyor ama.
Yani Mustafa haksız diyorsunuz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Müsaade edelim, Tuğba'yı dinleyelim.
Bakmak zorunda ama. Evet.
Bir şey söyleyebilirim.
Tuğba'yı dinleyelim.
Mustafa'nın geçen hafta eleme gecesinde Ebru'ya karşı olan bütün limitleri doldu. Konuşmak istemeyebilirsiniz bir insanla. Çocuk orada başka bir şeye sinirlendi. Israrla Mustafa baksana, Mustafa baksana. Bakmak zorunda değil ki.
Ama baksın.
Ama değil ki.
Münasebette niye bakacak? Niye bakacak arkadaşım?
Bakmak zorunda değil, niye baksın?
İsmini çağırdığı zaman bakmak zorunda.
Mustafa kibarlığını bozma.
Yok ama yani bence hak etti. Çok da güzel yaptı Mustafa. Ağzına sağlık. Vallahi çok iyi oldu.
Ebru birinci olacak diye zaten korkuyor. Ebru birinci olacak diye korkuyor.
Ne olur Ebru birinci olursa ne olur?
Tabii Ebru her şeyi doğru doğru konuştuğu için şimdi Ebru'nun eli agresif mi? Ne alakası var?
Ama Ebru'nun kafasında 5 tane isim varmış. Hangi biri birinci olursa nasıl olacak?
Ama Ebru birinci olacak. Geri kalanı boş ver. Ebru şimdi
Hayır,
Geri kalanı boş ver.
kendini demiyor.
Cem o 5 isimden biri Mustafa
Ama kendine demiyor yani.
birinci
Ben birinci
zaten.
olabilir.
olacağım deyip de şey yapmak istemiyor. O başkalarını söylüyor ama kendini söylemiyor.
Şimdi tamam, Ebru birinci olursa tamam, onu anladık.
Evet, evet.
Benim kafamda 5 tane kişi var.
Mustafa var. Bir tanesi o işte.
Onu söyleyecek.
Bir
Evet, onu söyleyecek.
Hadi canım.
Öykü Hanım
O 01 Mustafa'yı söyleyecek.
Mustafa'yı söyleyecek diyor.
Bir tanesi Mustafa, evet, evet.
Başka kimi söyleyecek ki? Çünkü bak nasıl diyor, baksana baksana. Bakıyor mu bakmıyor. Demek ki birbirlerine karşı bir gıcıkları var.
Ben.
Bu gıcık olması için onu çıkartması düşünecek.
söylemesi. Arkadaşım bir laf verecek.
Başka kimi çıkartır?
Bu hesaplaşmaya dönüşecek diyorsunuz.
Tabii hesaplaşma dönüşecek.
Vallahi bence hiç
Daha
Peki.
yorulmayın. Aynur birinci olacak.
neler olacak neler.
Arkadaş biraz önce dedi ki 4 tane telefonum var.
Evet.
Bilmem kaç. Ben size sayıyorum. İsviçre, Hollanda, Almanya, Avustralya'dan bütün Sinop zaten, Sinop'tan haberleri alıyorum.
Uluslararası çalışıyorsunuz. Bizi izleyen izleyicilerimize de söyler misiniz nasıl oylarını gönderecekler?
Evet. 01 Mustafa.
Ha. Destekledikleri yarışmacının numarasını yazacaklar. Bulundukları ilin plakası ve 3544'e oylarını gönderecekler ki haftanın birincisi olsun onun yarışmacısı.
Evet. Çünkü dört tane telefon hiçbir şey iş yapmaz.
Saat 19'a kadar çok az vaktimiz kaldı.
Onun için 4 tane telefon bir iş yapmaz.
Efendim?
4 tane şey yapar. Hayır, hayır.
Evet, doğru.
Çünkü resmen telefon ediyorlar, söylüyorlar.
Doğru söyleniyor orada.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, dinliyorum.
Oylar
Aynur
Aynurlar gitti.
yurt içi, yurt dışı hepsinden geliyor.
için de İzmirliler destek veriyor.
Mustafa'ya.
İzmirliler.
İzmirliler.
Evet, İzmirliler hep Aynur'u destekliyorlar.
Başka?
Evet, Sivas'tan da destek geliyor. Niye gelmesin?
Son artık, son.
Bütün Anadolu, Türkiye Mustafa'yı destekliyor.
İzmirliler beni destekliyor.
Başka kimseyi desteklemiyor.
Ya biri bizi gözetliyor da bir
Hayır, hayır.
Mustafa
slogan vardır. Bir
İzmir'den,
01 birinci
saniye.
İzmir'den.
olacak.
Biri bizi gözetliyor da bir slogan vardır. Gönüllerin birincisi diye. Biri bizi gözetliyor evi liderini buldu mu? Biri bizi gözetliyor evi gönüllerin birincisini buldu mu? Oylarınızla belirlenecek bunlar. Haftanın birinciliği sürekli olarak değişmekte. Hala sabit olarak bu ünvanı hiçbir yarışmacımız alabilmiş değil. Bu hafta.